Mahalle Bizim, Gençlik Bizim programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Kütüphaneleriyle, spor salonlarıyla, yüzme havuzlarıyla devam ediyor. Her mahalleye yüzme havuzu olan bir ilçe olacak inşallah Sayın Başbakanım. Şu anda 10. yüzme havuzunu bitirmek üzereyiz. 10. Şimdi güzel 5 katlı güzel bir kütüphaneyi inşaatına başladık. Türkiye'de bir ilk olacak. Sadece kütüphane, altında da profesyonel bir devlet tiyatrosunun olacağı Bağcılar Meydan'da başladı. İnşallah önümüzdeki ilkbahara bitireceğiz 2023'ten önce. Ve e-spor merkezine de başladık. Bu sene bitiriyoruz.
Gençler, şimdi Metaverse diye bir tabir ortaya çıktı. Sanıyorum hepiniz biliyorsunuz. Yani meta ile universe kelimelerinin birleştirilmesi. Türkçe'ye nasıl dönüştürebiliriz? Kainat ötesi. Kainat ötesi derken neyi kastediyoruz? Aslında bildiğimiz bir dünya var, gezegen sistemimiz var, bir de kainat var. Şimdi bu Metaverse'de ise ikinci bir kainattan bahsediliyor. Arttırılmış gerçeklikle, sanal gerçeklikle kurulan 3 boyutlu, 5 boyutlu, 8 boyutlu, 10 boyutlu yeni bir dünya, yeni bir kainat. Bunun yerine hiç bilmediğimiz bir o kadar yeni meslek türeyecek. Bu meslekleri şu anda bilen yok. Bilenleriniz var ama buna en yakında sizlersiniz. Biz devrimizi tamamladık. Ben siber güvenlik uzmanı veya blockchain mühendislik yazılımcısı olacak halim yok bu saatten sonra. Bunu siz yapacaksınız. İncelersek, analiz edersek, buradan insanların, mahallelerin, şehirlerin, Şekillenmesini, davranışlarını, ilgilerini tespit edersek bu bir ticari sonuca da erişir, bu bir siyasi sonuca da erişir, bu bir ekonomik değere de erişir. Ben bu duygularla bir kez daha sizlerle beraber olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi söz sizde. Hepinize hayırlı akşamlar.
AK Parti Genel Başkan Vekilimiz, Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım Başkanımıza hitaplarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Programımızın bu kısmında sinevizyon gösterimimiz olacak. Buyurun, izliyoruz.
Benim sorum size karşı bir bilgilendirme olması için. Bildiğiniz gibi bir kur oynaması gerçekleşti devletimiz içerisinde. Cumhurbaşkanımız da bunun önüne geçmek için mevduat, faiz korumalı mevduat hesaplarını devreye koydu. Ama geçmişe baktığımız zaman buna benzer bir programın da Tansu Çiller tarafından denendiği ve başarısız bir şekilde olduğu görülüyor. Bu konu hakkında önlemler alındı mı? Bunu merak ediyorum.
Şimdi bizim Cumhurbaşkanımızın ve kabinesinin ortaya koyduğu Türkiye ekonomik modelinde kur koruma var. Kur korumanın amacı vatandaş Türk parasını tercih ettiğinde kurdaki oynaklığa karşı tasarruflarının değer kaybetmemesi.
İlerleyen süreçlerde Türk Devleti Teşkilatı üye devletler arasında Avrupa Birliği'nin kullandığı Euro gibi ortak para birimi olacak mıdır?
Evet, teşekkür ederiz. Türkmenistan, Kırgızistan, Kazakistan ve Özbekistan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Şimdilik bu kadar.
Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Ay. Bilmiyorum zile gidiyorum gündüz gece, gece. Ay. Teşekkür ederiz. Eliniz